Ben şehitlerimize tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza şifalar diliyorum. Artık az önce de söylendiği gibi şimdi sözün bittiği yerdeyiz. Bizim Ramazan'la ilgili sabrımız da bitmiştir. Her şey demokratik parlamenter sistem içerisinde neyi gerektiriyorsa bunlar yapılacaktır ama neyi gerektiriyorsa hukuk içerisinde öyle anlar olur ki mevzi olarak bazı adımlar da atılabilir. Ama neyi gerektiriyorsa bunun kararını güvenlik güçlerimizle hep birlikte otururuz, konuşuruz, onu veririz. Ve bu adımda insanımızın bölgedeki huzuru, insanımızın bölgedeki refahı bizim için çok çok önemli. Biz burada bölücü terör örgütünün mensuplarına asla buraları teslim etmeyeceğiz, edemeyiz. Ve bunlarla aralarına mesafe koymayanlar da bundan böyle bunun bedelini onlar da ödeyeceklerdir. Bunu da çok açık geçenlerde de söyledim, yine söylüyorum.